Herkese merhabalar. Evet, yağmurlu bir günde. Ee, ortalama on beş gün geçti. Bakın ben çiçeklerini böyle kötü taraflarına atmıştım. Yeni yeni çiçekler verdi. Bir sürü ben çiçeklere dokunmuyorum. Normal çiçekleri aslında sık sık koparın ki diyorlar çiçeğin e, büyüme hızı yavaşlamasın, durmasın. Ama ben koparmayı pek sevmiyorum. Bakın birdenbire renkleri çok güzelleşti. Şöyle göstereyim size. Daha büyük olmaya başladı ki ben e, bunu açıkçası ve çatıda e, çok böyle ışık almayan bir yere koydum. Ancak burada yer kaldı. Bir de böyle ışık alan güzel bir yere koysam, e, kendi kaldığınız yerde baksam çok daha güzel olacaktı. Bu haliyle bile harika. Bu yüzden ara sıra uyku çiçeğini yenilemek gerekiyor. Şu altındaki böyle eski dalları çıkartıp, şöyle birkaç tane daha dal var mesela. Şöyle şöyle bu dalları çıkartıp hatta ara sıra kırmak gerekiyor. Ee, yalnız şu var. Ben bunları koparmıştım köklendirmek amacıyla. E, soldu. Solmasının sebebi ise güneş görmediğinden dolayı şu dönem kış dönemi olduğu için köklenme olmadı. Baharda tekrar deneyeceğim ve tekrardan çekimini yapar sizlere gösteririm. Çok güzel bir uyku çiçeğimiz hazır hale geldi. Artık yavaş yavaş ben bunu alt katta kendi yaşadığımız bölgeye getirsem iyi olacak. Çok da güzel bir görünümü var.
Herkese merhaba çiçek severler. Ben bugün sizlere uyku çiçeği hakkında bilgi vermek istiyorum. Uyku çiçeği oldukça zarif bir bitkidir. Ee, çok güzel bir rengi vardır. Böyle hafif eflatun renginde çiçekler açar. O yüzden çiçek severler tarafından çok sevilmektedir. Güzel görünümüyle çok beğeni toplayan bir çiçek olmasından dolayı özellikle çiçek severler tarafından özenle yetiştirilen bir bitkidir. Bakımı ise oldukça kolaydır. Kışın on iki derece, on üç on dört derecelerde durabilmektedir. Kışın soğukta kaldığında tamamen ölse bile soğanlı bir bitki olduğu için baharda tekrardan e, yeni yeni yapraklar, yeni yeni çiçekler çıkmaktadır. Mesela ben bu çiçeğimi Karadeniz'den almıştım. Karadeniz'de insanlar bahçelerine dikmişlerdi. Yazın e, almıştım ben. Kışın tamamen üstü karla kaplanıyor. Tamamen yok oluyor. Ama bahar gelince tekrardan çıkıyor. Bu anlamda bakımı çok kolay bir bitkidir. Çiçeğin bakımı için torf, perlit ve kum karışımı toprak önemli bir yer tutmakta olup gelişimi için ise küçük bir saksı yeterli olmaktadır. Bitkinin en fazla bir saat direkt güneşle temas et, edip böyle geri kalan zamanlarda aydınlık bir ortamda geçirmesi daha faydalı olacaktır. Ben mesela perdenin arkasına koyduğumda perdeden gelen ışıkla ve güneşle çok iyi bir hem görünüm kazanıyor, form kazanıyor. Bitkiyi çok sulamamak lazım. Gerektiği kadar su vermek lazım. Ben birazcık böyle dipleri kurumaya başlayınca su veriyorum.
Eğer bitkinin gelişiminin sürekli devam etmesini istiyorsanız yeni çiçekler açtığında bu çiçekleri koparmalısınız ki hani gücü çiçeğe vermesin, yeni yeni yapraklar çıkartması için. Ama hoş, ben çiçekleri de çok sevdiğimden dolayı pek çiçeklere de dokunmak istemiyorum açıkçası. Süs e, yoncasının ben size çoğaltımı ise ben iki türlü yolda yapıyorum. Bir tanesi soğanlı bir bitki olduğu için minik minik soğanları var ve bu soğanlar sürekli gelişmekte. E, aradan bir yıl geçtikten sonra ben bu soğanları çıkartıp bölüyorum. Farklı farklı soğanlar oluşuyor ve bu böldüğüm soğanları başka bir saksıya dikiyorum. Bu şekilde bir çoğaltma tekniği kullanıyorum. İkinci çoğaltma tekniğim ise şöyle ifade edeyim size. Bahar geldiğinde ben bu çıkan çiçeklerin bir kısmını kesiyorum dallarından. Yani soğanlarından ayırıyorum. Bu ayırdığım soğanları suda koyup tekrardan köklendiriyorum ve bu şekilde de çoğaltıyorum. Bu da bir ikinci yöntem. Ama e, en sağlıklısı, en güzeli ise birinci yöntemdir. Ben soğanlarını bölerek çoğaltmanızı tavsiye ederim. Aynı zamanda tohumdan da çoğaltma var ama tohumdan çoğaltma çok zor. Ben hiç beceremedim. E, çiçekler bir süre sonra tohum vermeye başlıyor ama tohumdan çoğaltmayı belki sizler yapabilirsiniz. Ben hiç yapamadım. Yapan bir kişiyle de karşılaşmadım. Bu anlamda yapan varsa bilgi verirseniz çok sevinirim. Uyku çiçeği e, sabahları bu yaprakları açılıp akşamleyin güneşin batışıyla da yapraklar kapanıyor. Bir boru gibi oluyor. Zaten ismi de buradan gelmektedir. E, sabahları açılan, akşamları kapanan çok güzel bir çiçektir. Ben çiçeklerini de çok seviyorum. E, hem yaz hem kış çok güzel evde görüntü oluşturuyor. Evin içinde de çok rahatça e, bakabileceğiniz bir çiçek aynı zamanda. Hem dış mekan hem evin içinde çok güzel duruyor. Ufak bir parça alsanız dahi evde hızlı bir şekilde çoğaltabiliyorsunuz. Bu anlamda rengarenk muhteşem bir çiçektir. Bu arada uyku çiçeğinin çayı da vardır. Bu yapraklar e, işte yıkanılıyor, kurutuluyor vesaire. Uyku çiçeği yaprağının çayı da satılırken görmüştüm ben. Hatta çiçekleri bile işte mideye iyi geliyor diye vesaire bir yerde okumuştum. Ben çok bu konulara pek girmek istemiyorum. İnsanları yanlış yönlendirmek de istemiyorum. Ama e, vücut içinde çayının yapıldığı faydalı bir bitki olduğunu biliyorum. Evet, şimdi nasıl e, çoğalttığımı anlatayım sizlere. İki türlü çoğaltma yöntemi vardı zaten. Bir tanesi e, daha önce de bahsettiğim gibi soğanlarından çoğaltma. İkincisi ise dallarından çoğaltma. Dallarından çoğaltmak çok kolay. Bir makasla ben bu şekilde dallarını kesiyorum. Sonra bu kestiğim dalları bir suda köklendiriyorum. Direkt dikenler de var. Köklendikten sonra kökler artık çıkmaya, yoğun bir şekilde olmaya başladıktan sonra ise küçük bir saksıya dikiyorum. Bu ikinci yöntem ama ben gene size birinci yöntemi tavsiye ederim. Evet, temizleme işlemi bitti. Bakın dibinden minik minik yavrular veriyor zaten. Bu yavrular artık daha kolay bir şekilde büyüyecek. Daha rahat ışık alacak. Kestiklerimizi de artık bir kabın içerisinde koyup bunları köklenmesini bekleyeceğiz.
Bu şekilde birkaç haftaya köklenir diye tahmin ediyorum. Ama tabii havalar biraz soğuk. Bakalım ne gösterecek.